Eğme başını artık öyle. Ben senin dualarınla ayaktayım Gülhayat. Yoksa Halit Karadağ'ın canını kurtaracağı son insan benim. Ağlama ama artık.
Mutluluktan Ali. İkimiz de biliyoruz senin yapmadığını. Halit de biliyor. Yarın çıkaracak seni buradan biliyorum.
Yarın ne derse desin umurumda değil. Ben seni yeniden buldum ya. Ne olursa olsun. Buradan kurtulmanın bir yolunu bulacağım Gülhayat. Senin için bulacağım.
Buradan kurtulacaksın Ali. Yarın çıkacaksın. Sen yapmadın. Sen benim için buradasın.
Ben babama hiç güvenmiyorum Gülhayat. Sen de güvenme. İnadına der o beni vurdu diye. Ama bu bize bir engel değil. Üzülme de korkma da. Her ne olursa olsun sen benim sevdiğim kadınsın. Hani beni öldürmeyen kader var ya. O bizi kavuşturmanın da yolunu bulacak Gülhayat. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi beni iyi dinle. Hemen eve git, eşyalarını topla. Evimize dön. Marika ile vedalaş. Beni orada bekle. Ne olursa olsun geleceğim. Yarın olmadı öbür gün. Olmadı öbür sene. Ama muhakkak geleceğim Gülhayat'ım.
Daha bunları konuşmak için erken Ali.
Ben sana yeterince geç kaldım zaten. Sözümü dinle, tamam mı? Git evimize bekle beni.
Önce sen bir serbest kal. Şimdi bizi düşünecek zaman değil. Seni düşüneceğimiz zaman.
Biz yoksak zaten ben yokum Gülhayat. Hala bunu anlamadın mı?
Ben artık gideyim Ali. Yine gelirim.
Bekle beni Gülhayat. Muhakkak geleceğim.